İstanbul'da en çok kullandığımız Ormanlı var. Ormanlı bizim için laboratuvar niteliğinde. Hem öğrenci yetiştirmek için hem uçuş için çok güzel bir yer. Yaklaşık otuz metrelik yamaçları vardır. Fakat otuz metrelik bir yamaçtan kalkıp seksen metre, yüz metre gibi irtifaya çıkabiliyorsunuz. Oldukça geniş bir plajı vardır. Acil bir durum olduğunda hemen plaja iniş yapabilirsiniz. Bu bakımdan çok güvenlidir. Ve bu plaj yaklaşık on beş kilometre bir uzunluğu var. Ülkemizdeki sayılı yerlerden, yelken uçuşu dediğimiz uçuş tarzı olarak sayılı yerlerden bir tanesidir diyebilirim. Bunun haricinde yine Karaburun var. İstanbul'da yamaç paraşütü yapabildiğimiz. Yeni keşfedilen Silivri var. Anadolu yakasında Şile bölgesi var ve Ağva bölgesi var. Zamanla uçuş özelliğini yitiren şehirlerin genişlemesiyle uçuş özelliğini yitiren Aydos var. Biraz daha az uçuluyor şu an. Ve Gebze'ye bağlı Muallim Köy var. Yamaç paraşütü İstanbul'da yine az sayılmayacak şekilde bu bölgelerde yapılabilmektedir.